Hürriyet meselesini doğru anlarsak, doğru bir yere oturtabilirsek, çözemeyeceğimiz hiçbir meselemiz olmaz. Bu topraklarda çözemediğimiz meselelerimizin başında doğru bir hürriyet anlayışını yaşatamamış olmamız geliyor. Bu salondakilerin ekseriyet itibariyle Bediüzzaman ve Risale-i Nur'lardan feyiz aldığını biliyorum. Bediüzzaman'ı ifade etmek gerekirse, Bediüzzaman serapa hürriyetten ibaret büyük bir şahsiyettir. Acaba biz nur talebeleri Bediüzzaman'ın hürriyetçi tarafını anlayabildik mi? Bu soruyu kendimize çok sık sormamız gerekiyor. Ama öncesinde bana konu başlığı, mevzu başlığı teşkil eden hürriyet ve yaradılış meselesini avdet etmek istiyorum. Varlık sebebimiz, imtihan sebebi, hilkat sebebimiz hürriyetin kendisidir. Belki vasıtası demem gerekir ama aynı zamanda zemin teşkil eder. Eğer cüz'i irademize bir tercih hakkı tanınmamış olsaydı, yani cüz'i irademize bir serbestiyet, bir hürriyet tanınmamış olsaydı, insana da gerek yoktu, imtihana da gerek yoktu, yaratılışında bir manası olmazdı. Demek ki imtihanımız cüz'i irademize tanınmış olan seçme hürriyetiyle başlıyor. Kötüyü veya iyi, şerri veya hayrı seçmek veya reddetmek noktasında serbest bırakılmış olmamız hilkatimizin çekirdeğini meydana getirir. Eğer bu çekirdeği insan itibariyle doğru neşvünemalandırabilirsek e, ve fıtraten bunun bir tahdidi yoktur. Yani şöyle düşünmeyin, böyle düşünün diye fıtri bir tahdit yok. Uhrevi bir cezası var, onu da verecek olan Cenab-ı Hak'tır. Şer, şer ve kötüyü tercih ederseniz cehenneme gidersiniz. Hayrı ve iyiliği tercih ederseniz ehli cennet olursunuz. Dünyevi bir müeyyidesi, fıtri manada diyorum, fıtrata konulmuş bir müeyyidesi yoktur. Şimdi bu fıtri hürriyeti yaşatmak ne demek? İç insan olarak hür olmayı becerebilmek. Buna gayret etmemiz gerekiyor. Tahdit nerede başlıyor? En fazla Cenab-ı Hakk'ın uhrevi bir tehdidi var. Tahdit değildir. Tehdittir o. Şöyle yaparsanız böyle yaparım diyor. Burada bir sınırlama getirmiyor. Yani fıtrat sınırlaması söz konusu değil. Bunu bir kere bir, bir kenara yazmamız lazım.
Dünyevi ceza vermiş mi? Evet. Çok hadden sapmalar olunca eski bazı kavimlerin lanetlendiğini, dünyevi cezalar gördüklerini de biliyoruz. Ama bunun dışında bir dünyevi cezası da bu manada yoktur. Şeriatların, şeriatların hürriyete getirdiği tahditler birlikte yaşamak zaruretinden kaynaklanmış bir nizamın tesis edilmesi zaruretiyle ilgili bir hadisedir. Ben bu işin bu kısmını bırakıp, çünkü vaktimin dar olduğunun farkındayım, biraz mesafe almaya gayret edeceğim. Şimdi hürriyetin ikiz kardeşi ama düşman kardeşi aynı zamanda istibdattır. İstibdat varsa hürriyet olmaz. Hürriyet varsa da istibdat yaşanmaz. İkisini bir arada götüremezsiniz. Ya istibdadı tercih edeceksiniz ya hürriyeti tercih edeceksiniz. Bizler fıtraten hürriyetçi insanlarız. Fıtraten hürriyetçi olmamız gerekiyor. İnanç itibariyle de biz hürriyet taraftarıyız. Üstad Hazretlerinin bazı sözleri var ki Risale-i Nur talebelerinin ağzında pelesenk olmuştur. Ne diyor Üstad Hazretleri? Benim sözlerimi dahi ben söylediğim için hepsini almayınız, kabul etmeyiniz. Ya ne yapınız? Muhakeme ediniz, tartınız, mehenge vurunuz. Ben Fırıncı abinin herhangi bir sözünü affına sığınarak söylüyorum. İtirazla ya da sual ile karşılamaya cesaret edemiyorsam, bu cesareti bana verememişse, bu cesaretim kırılmışsa, bunun evet birinci derece suçlusu, ikincisi de benim. Cemaatin içindeki hürriyet anlayışının fevkalade zayıf kaldığını, Üstad Hazretlerinin bize anlattıklarıyla bir irtibatının olmadığını söylemeye mecburum. İtiraz edebilirsiniz, sual de sorabilirsiniz, beğenmezseniz çekip gidebilirsiniz. Ama ben biliyorum ki, ben biliyorum ki Üstad Hazretlerinin mirasını olması gerektiği şekilde muhafaza edemedik. İlmi istibdat, Ergun Hocam kısmen temas etti. Mutezile, Cebriye, Mürciye gibi dalle-i fırkayı netice veren ilmi istibdattır diyor. Peki bunları netice veren ilmi istibdat bugünün Türkiye'sinde, bugünün İslam dünyasında farklı şeyleri mi netice veriyor? Bu kadar bölük pörçük oluşumuzda acaba bu ilmi riyasetin, ilmi istibdadın hiç mi rolü yok?
Konuşan her insanı susturmaya çalışırsanız, size doğru gel- gelmeyen her sözü yasaklarsanız, insanlar kendilerinin dinlendiği, sözlerinin para ettiği, adam yerine konuldukları başka zeminler ararlar. Bin fırkaya değil, yüz bin fırkaya bölünürsünüz. Meşrutiyetçi bir zeminde hürriyeti tekrar yaşatmaya, tekrar diriltmeye, kendi aramızda da buna itibar etmeye mecburuz. Hürmet ayrı şeydir, insanların düşüncelerini sınırlamak ayrı şeydir. Biraz devlete geçmek istiyorum. Çünkü bölgenin mühim bir problemini konuşmak için buradayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bin dokuz yüz yirmilerde kurulmuştur. Kaskatı bir istibdat devletidir. Ne cumhuriyetle alakası var, ne rejim, demokrasiyle bir alakası vardır. Şeflik dönemi serapa böyledir. Şimdi çok mu farklı? Biraz yumuşamıştır. Ama çok değişmemiştir. Ankara bu manada hala müstebit bir tavrın devamlılığıyla ayakta durmaya çalışıyor. Devletlerin günahları olur, devlet ricalinin günahları olur. Bugün bu günahları mukaddes bir miras gibi muhafazaya çalışırsanız, devlet olarak bunları reddetmez, bu günahlarınızdan pişmanlık duymaz, özür dileme ihtiyacı duymazsanız bu devleti de götüremezsiniz. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu istibdadı bu kadar aleni bir şekilde, bu kadar kötü bir şekilde kullanmasaydı bu bölgenin bu sıkıntıları olmazdı. Kürt meselesi doğrudan devlet icraatlarının neticesidir. Başka yerden bir şey aramayız. Bu ülkede Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkesiyle, Müslümanıyla, dinsiziyle herkes bir parça Türkçüdür. Kendinizi bir yoklayın. Milliyetçilik adı altında, milliyetçilik maskesi altında kaskatı bir ırkçılık bu ülkede eğitim müesseseleriyle ders verilmiştir. Mevcut iktidara bakıyorum. Bizden insanlar, çok sevdiğim, çok alkışladığım, büyük hizmetler yapan bir, bir grup olduğunu biliyorum. Varlıklarından bu tarafa da hep arkalarından oldum. Ama Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki, Kürtçe eğitim olmaz. Allah'ın verdiği bir hakkı, bir hukuku sen neye dayanarak itiraz ediyorsun? Neye dayanarak karşı çıkıyorsun? Hani Müslümandık, hani kardeştik? Aklınız alıyor mu? Edirne'nin herhangi bir köyünde Türkçe ismi yasaklayıp yerine bir Kürtçe isim koymak? Ya da aklınız alıyor mu ki İzmir'in bir okulunda Türk çocuklarına Kürtçe eğitim vermek? Bu aklınızdan geçiyor mu? Peki Kürtleri bu haklardan neye dayanarak mahrum ediyorsunuz? Ve bu mahrumiyet, mahrum bırakmaktan neyi kazanacaksınız? Nereye varacaksınız? Önünüzde Bediüzzaman gibi bir rehber var. Bir gün bu insan ne söylüyor diye dönüp baktınız mı?
Bölgenin, bölgenin devası, İslam coğrafyasının geleceği Bediüzzaman ve Risale-i Nur'dadır. Bizler Bediüzzaman'ın mirasını yaşatamadığımız için yerin dibine girsek yeridir. Bunu beceremediğimiz için onlar da bunu görmüyorlar. Eğer biz doğru olarak anlatabilsek, doğru yaşayabilseydik, üstümüze düşeni yapabilseydik, şüphesiz onlar da uyanırlardı. Eğer bu hakikatler insaf ehli bazılarının elinde olsa, onların avazıyla kainat çınlardı. Biz birbirimize okuyup duruyoruz. Ne manası var bunun? Ben iyi bir Risale-i Nur okuru değilim. Çok okuyamıyorum. Ama okuduğumu da anlamadan geçmem. Bizler Risale-i Nur'ları yeni baştan doğru okumak, doğru anlamak ve doğru yaşatmakla mükellefiz. Mevzunun çok dışına çıkmış olabilirim. Zaten dedim arkadaşlar benim söyleyeceklerimi söylemişlerdi. Bana da bu kadarı düştü. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı bir akşam diliyorum.